Merhaba çok değerli futbol severler. Yeni bir sahadan maçın hikayesi videosuyla sizlerle beraberim. Bugün Bayrampaşa İstanbul Büyükşehir Belediyesi stadındayım. Bugün önemli bir maça tanıklık edeceğim. Öncelikle belirteyim, maçta birçok fotoğraf çekeceğim. Çektiğim fotoğrafların linkini de videonun alt tarafına bırakacağım. Oradan fotoğraflara ulaşabilirsiniz. Bugün Bölgesel Amatör Lig'e yükselmek için mücadele eden Bahçelievlerspor'la Ayazağaspor'un Süper Amatör Lig klasman grubu yedinci hafta maçını seyredeceğiz. Lider Bahçelievlerspor on üç puana sahip, sekiz puanlı Ayazağaspor ise bir maçı eksik sekiz puana sahip. Ayazağaspor'un mutlaka kazanması gerekiyor. Bahçelievler ise nispeten daha rahat. Önemli ve zor bir maç için buradayız. Tribünler yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Ayazağa taraftarının bir kısmı dışarıda. Şöyle size arka tarafta tribünleri de göstereyim. Umarız güzel bir maç seyrederiz. Ben de sizler için güzel videolar çekerim, fotoğraflar paylaşırım. Maç içerisinde görüşmek üzere. Hakemin başlama düdüğünü bekliyoruz. Bayrampaşa İ B B'de evet maç başladı. Ayazağa maça başladı. Ayazağa tribünleri de maç başlar başlamaz desteğine başladı. Fatih sağ kanattan atak geliştirirken Bahçelievler'den müdahale geldi. Top taca çıktı. Atak devam edecek sağ kanattan. Orta geldi sol tarafa. Bahçelievler baskılı başladı maçın. Başlama düdüğüyle beraber Özgün İnşallah topun üzerinden atladı. Defans araya girdi, taç.
Dakika on yedi oldu. İ B B Bayrampaşa Stadında maça Bahçelievler atak başlamasına rağmen şu anda oyun dengelenmiş gözüküyor. Şimdi Ayazağa atağını seyrediyoruz. Defans araya girdi. Hakem faul verdi. Evet, maça Bahçelievlerspor çok iyi başlamıştı. Santra düdüğüyle beraber sonrasında Ayazağaspor durumu dengeledi. Fakat tehlikeli atak anlamında baktığımızda her iki takım da net diyebileceğimiz pozisyonlara giremediler henüz. Ayazağa'nın atağında kaleci önemli bir pozisyonu kurtardı. Bayrampaşa'da dakika yirmi beş oldu. Hakem su molası verdi. yirmi beş dakikalık bölümü kısaca değerlendirmek gerekirse maç ortada diyebiliriz. Top biraz daha fazla Bahçelievlerspor'da ama tehlikeli atak anlamında her iki takım da istediği durumda değil. Ayazağa'nın biraz daha net bir pozisyonu var diyebiliriz. on sekizinci dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam. Tribünleri de tekrardan göstermiş olan Bahçelievler taraftarı bu tarafta. Protokolden sonra da Ayazağa taraftarlarını görüyoruz. Ve tabii birçok teknik adam da gözüme çarptı, maçı izlemeye gelmişler. Taraftarların içinde. Bu bölümde Bahçelievler ataklarını sıklaştırdı. Az önce Seyitcan net bir pozisyonu kurtardı. Altı pasın içinde hafif sağ çaprazda çok sert gelen bir topu göğsüyle kurtardı kaleci Seyitcan. Şimdi Bahçelievler atağa devam ediyor. Sağ kanattan özellikle ataklarını sürdürüyor Bahçelievler. Defans araya girdi. Şimdi bir kontratak şansı. Bahçelievler defans araya girdi. Hakem düdüğünü çaldı, faul.
Mehmet Aslan'ın şutunu Fatih kurtardı. Ama öncesinde el olduğuna hükmetti hakem. Az önce gördüğünüz gibi Mehmet Aslan da okeyledi topu eliyle aldığına. Dakika kırk beş oldu. Şimdi Bahçelievler sağ kanattan bir korner kullanacak. Ceza sahası kalabalık. Hakem uzatmayı da gösterdi. Maçın ilk devresinin sonuna iki dakika ilave edeceğini ifade eden orta geldi. Arka direğe doğru atak devam edecek. Araya Veysel Gökçen girdi. Topla çıkıyor şimdi. Yap. Ayazağa çıkamadı. Bahçelievler atağı kesmiş oldu. Başlamadan şimdi geriye döndüler. sıfır sıfır eşitlik devam ediyor. İlk devre sona erdi. sıfır sıfır eşitlik var. İkinci devrede görüşmek üzere. İkinci devre başlayacak. Bayrampaşa'da evet, hakem düdüğü çaldı. İkinci devre başladı. sıfır sıfır eşitlikle sona ermişti ilk devre. Ayazağa'da Furkan Kalafatçı'nın oyuna girdiğini görüyoruz, forvet oyuncusu. Bakalım ikinci devrede neler olacak. Ayazağa'ya mutlak galibiyet gerektiğini maçın başında ifade etmiştik. Bahçelievler sağ kanattan gelmeye çalışıyor. elli dokuzuncu dakikada Samet attı. bir sıfır öne geçti Bahçelievlerspor. Şimdi Bahçelievler'de bir kırmızı kart oldu. Golden sonra bir arbede yaşandı. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Bahçelievler on kişi bir sıfır önde şu anda. Dakika elli sekizde gol olmuştu. Şu anda dakika altmış dört, maç yeni başladı. Yaklaşık altı dakikadır maç durmuş vaziyetteydi. Bakalım bundan sonra neler olacak.
Maçta gerilim artıyor. yetmiş ikinci dakikaya girdik. Bir sarı kartı oldu. Ardından bir arbede çıktı orada. Bahçelievler on kişi devam ediyor maça. Dakikalar yetmiş iki oldu. bir sıfır üstünlüğü devam ediyor Bahçelievlerspor'un. Dakika yetmiş yedi oldu. Ayazağa taraftarların bir bölümü stadı terk etmeye başladılar. Serbest vuruş kullanılacak şimdi sol taraftan. Faul. Yine sinirlerin gerildiği bir an. Kırmızı kart çıktı. Ayazağa'da on kişi kaldı. yetmiş dokuzuncu dakikada. Kırmızı kartı gören oyuncu sahayı terk ediyor. Mehmet Aslan şimdi uzun bir serbest vuruş kullanacak. Ceza sahasına doğru. Ayazağa sekiz kişi kaldı. Bahçelievler on kişi. bir sıfır üstünlüğü devam ediyor Bahçelievler'in. Az önce Samet'in bir topu da direkten döndü. Hakem on dakika uzatma gösterdi. Normal süre tamamlanmak üzere on dakika uzatma gösterdi. Bahçelievler bir sıfır önde. Bahçelievler on kişi, Ayazağa sekiz kişi. Şimdi Bahçelievler geliyor. Cepheden şut. Kaleci Seyitcan. doksan artı yedideyiz. Sol kanattan korner kullanacak Ayazağa. Orta geldi.
Bahçelievler artık zaman oynuyor. Maç bitmek üzere. Hakem on dakika uzatmıştı maçı. Bahçelievler atağını seyrediyoruz şimdi. Herkes maçın bitmesini bekliyor fakat on dakika uzatma veren hakem ısrarla maçı bitirmedi hala. Tekrar edeyim, Ayazağa sekiz kişi, Bahçelievler on kişi. Şu anda skorboardda gördüğünüz gibi bir sıfır Bahçelievler'in üstünlüğü devam ediyor. Artık herkes maçın bitmesini bekliyor. Bölgesel Amatör Lig'e yükselmiş olacak bu sonuçta beraber Bahçelievler. Ayazağa ise diğer maçların sonuçlarına bağlı olarak kalan iki haftada neler yapacak göreceğiz. Ama onlar da bugün gördükleri üç kırmızı kartla büyük yara aldılar diyebiliriz. Evet, Bahçelievler bir atak daha yaptı. Tekrar Seyitcan kurtardı. Bugün Seyitcan oldukça başarılı bir performans gösterdi. Bir gol yemesine rağmen yedi golde de bir hatası olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Hakem maçı bitirdi ve Bahçelievlerspor Bölgesel Amatör Lig'e yükselmiş oldu bu sonuçta. Maçın ardından hakemler polis eşliğinde soyunma odasına doğru gidiyorlar. Bahçelievler haklı olarak şampiyonluğu kutluyor taraftarıyla. Daha sonra röportaj yapmaya çalışacağım. Evet, büyük mutluluk yaşıyor. Yanında Samet var. Samet Küpeli golü attın. Şampiyon oldunuz. Neler söyleyeceksin Samet? Bugün iyi de oynadınız aslında.
Çok şükür abi.
Golü biraz geç buldunuz.
Evet abi, önde bastırdık sürekli ama nasip bana oldu gol atmak. İnşallah bir dahaki liglere de aynı şeyler olur. Çok mutluyuz abi. Saçmalayabilirim. <laughs> Herkes kusura bakmasın. İnşallah böyle şampiyon olmaya devam edeceğiz.
Başarılar kardeşim.
Teşekkür ederim abi, kolay gelsin.
Yanımda Serdar Hoca var. Hocam zor bir maç oldu ama kazandınız. Neler söyleyeceksiniz? Şampiyon oldunuz artık bölgesel amatör ligdesiniz.
Zor yani, bu yolda artık oyuna bakmak biraz lüks olurdu. Kazanmaya yönelik ne varsa yapmaya çalıştık. Çocuklar da bunu becerdi. Ayaklarına sağlık, hedefe ulaştık çok şükür. Yani söyleyeceklerim bunlar, hepsinden Allah razı olsun.
Aslında bugün az, iyi de oynadınız hocam. Yani üstün olan taraf sizdiniz.
Ya şöyle, ya normal normal.
İkinci devre biraz gerildi. Kırmızı kartlar.
Ama canları sağ olsun, en azından bir sakatlık olmadı. Tek tarafı, artı tarafı bu. Teşekkür ederim.
Başarılar hocam.
Teşekkür ederim.
Evet. Bahçelievler taraftarım mutlu, takım mutlu. Bölgesel Amatör Lig'e yükseldiler. İBB Bayrampaşa Stadı'nda bir sahadan maçı hikayesi videosunun daha sonuna geldik. Bahçelievlerspor iyi oyunuyla kazandı bugün. Biraz gerilim arttı ikinci devre ama kazanan Bahçelievler oldu ve Bölgesel Amatör Lig'e yükselmiş oldu. Videonun başında da belirttiğim gibi birçok fotoğraf çektim maçta. Çektiğim fotoğrafların linkine de videonun alt tarafında ulaşabilirsiniz. Bir başka sahadan maç hikayesi videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.